Evet arkadaşlar, şimdi Antalya'nın en güzel dondurmacısının yanına geldim, yani dondurmacısı. Şimdi Çikolata Evim ve XV Burger'in yanında. İçerisi böyle bizi karşılıyor. Başta yapamadım ya. Neyse, latte kendi şeyleri var. Kendi kafe şeyleri ve dondurma çeşitleri. Dondurma satılan yer, kendi kafeleri, kendi bardakları. Sonra kendi atıştırmalıkları çok güzel. Yiyin derim, tavsiye ederim. Tatlılardan tiramisu ve San Sebastian'ı tercih ederim. San Sebastian çok iyi. <coughs> Ve arkadaşlar böyle tatlılar var. Her gün taze taze geliyor. İşte tatlılar. Sonra buraya 200 like gelirse aşağısını göstereceğim. Sonra tuvalet diyecektim. Böyle içerisi var. Böyle güzel bir yer arkadaşlar. Antalya Konyaaltı XV Burger'in karşısında veya Çikolata Evi'nin karşısında. Gelin, beni yakalarsanız size bir torpil yaparım arkadaşlar. Görüşürüz.